Merhabalar, bu videomuzda ADÜZEM üzerinde sanal dersliklerimize giriş yaparken veya ders videolarımızı izlerken ihtiyacımız olan Google ile oturum açma sürecinde yaşanılan yönlendirme döngüsünü nasıl çözeceğimizi hep birlikte görmüş olacağız. Bunun için yapmamız gereken ADÜ e-postamızı kullanarak Google Chrome'da yeni bir profil oluşturmak. Peki bu işlemleri nasıl sağlayacağız, ona bakalım. Sağ üst tarafta gördüğünüz profil bölmesine tıkladığınızda diğer profillerden ekleye geleceğiz. Eğer daha önceden ADÜ maili ile bir profil oluşturduysanız ve bu sıkıntıyı yaşıyorsanız profilleri yönet penceresine gelip ilgili profilinizin üstünde üç noktadan sil diyerek o profili silip yenisini oluşturabilirsiniz. Oturum açın diyorum ve ADÜ e-posta bilgilerimi açılan sayfamıza gireceğim. Tabii ki öğrenciyseniz S T U takısını e-postanıza eklemeyi unutmayın. Bilgilerimi girmeye devam ediyorum. Ve profil ekleme işlemim başarılı oldu. Kalan kısımlara da onaylayarak profilimi oluşturmuş oldum. Şimdi ADÜZEM üzerinden giriş işlemlerimizi gerçekleştirelim. İlgili bilgilerimizi giriyoruz. Bilgilerimizin girişini yaptık ve sistemimize geldik. Şimdi burada yapmamız gereken işlem sanal sınıflara tıklayıp hali hazırda olan bir canlı dersimiz varsa ona katılmak ya da ders videolarımızda hali hazırda mevcut olan, yüklenmiş olan videoları izlemek. İlgili videomuza tıkladım. Google ile oturum durumu kontrol ediliyor. Bakınız bu şekilde yeşile dönecek ve açılmış olacak. Sonrasında videomuza tıklayarak izleme işleminizi başlatabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bu işlemleri gerçekleştirirken bir sıkıntı daha yaşayabilir. Bu noktada ekranda gördüğünüz üçüncü parti çerezlerle ilgili bir ayarımız daha var. Peki bu sıkıntıyı yaşıyorsak ne yapacağız? Şimdi bir de ona göz atalım. Sağ üst tarafta üç noktayı görüyorsunuz. Oradan ayarlar bölümüne geliyorum. Açılan sayfamızda sol taraftan gizlilik ve güvenliği bulabilirsiniz. Ya da sayfayı aşağı kaydırırsanız yine göreceksiniz. Çerezler ve diğer site verilerine tıklıyorum.
Burada tüm çerezlere izin ver sekmesinin işaretli olması gerekmekte. Eğer çerezler engellenmiş veya üçüncü taraf çerezler engellenmişse bu hatayla karşılaşmaya devam edeceksiniz. Eğer bu konuda biraz daha hassas davranmak istiyorsanız her zaman çerez kullanabilen siteler kısmından ekle diyerek ADÜZEM A D U edu nokta T R bölümünü ekleyebilirsiniz. Ekle diyoruz, ilgili alana ADÜZEM A D U edu nokta T R bilgisini girip hemen aşağıda bulunan bu sitedeki üçüncü çerezler dahil seçeneğini de işaretlemeyi unutmayalım. Bu şekilde sıkıntılarımızı tamamlayıp ADÜZEM üzerinde gerekli oturum açma işlemini gerçekleştirebilmiş olacağız. Bunun yanında iPhone üzerinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız için yapılması gerekenler şu şekilde. Öncelikle telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. Google Chrome uygulaması telefonumuzda yüklü olmalı. App Store'dan indirebilirsiniz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığımızda Google Chrome bölümünü görüp oraya tıklayacağız. Karşımıza gelen sayfadan da görüntüdeki ilgili seçeneği aktif hale getireceğiz. Bundan sonra ADÜZEM üzerinde Google Chrome'dan giriş yaptığınızda ders videolarını izleyebilecek ve sanal sınıflara katılabileceksiniz. İyi dönemler diliyoruz herkese.